Müslüman bir kere kaliteli oluyor.
Müslüman dediğiniz zaman en kaliteli, en temiz, en klas, oturmasını kalkmasını bilen.
Sadece kendini bencillikten kurtulup başka insanlara yardım etmesiyle,
En acil olan nedir? Türk İslam Birliği, İttihat-ı İslam.
Müslümanların Allah'ın izniyle inşallah huzur içinde yaşaması için, barış içinde yaşaması için, rahatlığa ermeleri için dua ediyoruz.
Milletin kurtuluşu, dünyanın kurtuluşu.
başka insanları düşünmesiyle, onları önündeki çok önemli bir gün, imtihan günü değil mi? Hesabın yapılacağı günle onları hayatını vakfederek onlara bu tebliği ulaştırmasıyla ortaya çıkıyor.
Bu tabii ki bizim Allah'a yapmamız gereken bir ibadet. Biz dua etmemiz gerekir. Fakat bunun yanında fiili dua da gerekir.
Türklük alemi işgal altında paramparça. Müslüman alemin paramparça. Cinayetler geceli gündüzü devam ediyor. Hayat pahalılığı bir yandan devam ediyor. Ahlak çöküntüsü bir yandan devam ediyor. Her yerde Müslümanlar feryat figan içerisinde. Bunlara karşı ben suskun kalırsam manevi sorumluluk altında olurum. Geceli gündüzlü hem internetten hem her yerden anlatacağız.
Bir Darwinizm belası var. İnsanlara büyük bela getirmiş ve onların hayatını tamamen etkilemiş, dünyada tüm insanların hayatını etkilemiş bir bela var. Darwinizm belası. Darwinizm neyi sunuyor? Allah'ın Kur'an'da bildirmiş olduğu gerçeklerin tam aksini, değil mi? Yalan bir şekilde insanlara aktarıyor. Darwinizm yalan bir şekilde insanlara aktarıyor. Darwinizm yalan bir şekilde insanlara aktarıyor. Haşa Allah'ın e, olmadığını ve her şeyin tesadüfen meydana geldiğini, işte bir insanlar arasında çatışma olması gerektiğini, sosyal hayata yansıdığında bu çatışma vardır diyor. Çatışma şekli halinde e, gelişme olur diyor. Değil mi? Bir fedakarlık görmüyoruz, bir şefkat, merhamet görmüyoruz. Güçlüler vardır, zayıflar vardır ve güçlüler zayıfları mutlaka yok ederler. Evet. Ve bu şekilde gelişim sağlanır diyor.
Bilimi de Allah emrediyor Kur'an'da. Bakmıyorlar mı o deveye diyor. Hayvanları inceliyoruz. Allah hayvanları inceleyin diyor. Göğe bakmıyorlar mı diyor. Göğü inceliyoruz. Astronomi. Yere bakmıyorlar mı diyor. Yeri inceliyoruz. Kendi nefsinize, kendi içinize bakmıyor musunuz diyor. Nasıl yaratıldığınıza bir bakıyoruz. Anatomiyi inceliyoruz. Allah diyor ki geçmiş kavimleri inceleyin diyor. Yeri kazıp diyor. Paleontolojiye, arkeolojiye dikkat çekiyor Allah. İlk yaratılışa inin diyor. Allah Kambriyen devrine, ilk canlıların yaratıldığı ana kadar bizim araştırmamızı emrediyor. Ve bulduktan sonra da ne yapın diyor Allah? Gece gündüz göklerin ve yerin yaratılışı konusunda düşünün diyor.
Detaylar bize Allah'ın muhteşem yaratışını gösteriyor. Detaylar bizim Allah'a her an muhtaç olduğumuzu gösteriyor. Ama unutulmaması gereken en önemli şey, detayları da Allah'ın yarattığı.